siz sağ olun dostlar. Nesim, edin, dostlarım. Nə siz ödəyirəm yaxşısınız. Dostlarım, hazır olduq Playbook üçüncü videomuzu xoşlayırsınız. Dostlar, bu üçüncü videoda mən oyununuza dəc gözləyirəm. Oyun oynamayacağam. Sadəcə dostlarım oynayacaq. Bəli dostlarım. Dostlarım, məndə dostlarım oynayacaq. Ekrandə gördüyünüz kimi, yəni İsmail ilə birlikdə video paylaşmışam. Şeynə də Şeynəni də tanıyırsınız, Hazır King. Hələ bir dəqiqə delaymındadır. Nə yəni? dəxə? Onda paylaştığım videoları ekranda görürsünüz. Yani ki bunlar birbirine vs satacak. Senin de youtube sayfasında paylaşıyorum. Paylaştıklarında yargıcı şimdi. Ne bileyim paylaşıp ki Sence o da kaydedilirdi. Ha o paylaşıp, ben de bunların ikisini de paylaşacağım. Yani. Diyelim ki yani bunlar vs atırlar. Ben de füzetle istifade edelim. Ben de video paylaşma istemiyorum. Koy kanalı video biraz çok olsun dostlar. Onun için neyse siz videoları paylaşın ve <laughs> kanala abone olursunuz. Və mənim dostlarımla kanal abunə olun. İn çəkəsək biz VS videomuzu. Dostlarım də mən otağı qurdum və o zaman başlatdım. Həyatda çox qəribədir kim udacaq. Vallah, yəni ki yalan demirəm. Allahın səyə olan yerim ağzım və həyəcanlıyıq titrirəm. Yəni ki həyəcanlı titrirəm, bilmirəm niyə titrirəm həyəcandan. Özüm də bilmirəm nəyə görə. Yəni bu bunlar VS atırlar, bilmən də kim udacaq. Məncə Yüzdə, ə, yüzdə olar, odması, İsmail, de, gedir, sən udması 100% 100% 0% 180% olar sənin udması yalnız. İsmail ilə pul gedəcək. Désən qarşılaş, baş baş başmədə yəmadım ha qarşılaşırsızlar. Aha. Sən alı vaxt ona. İsmail qardaşımın 2 dozunu sınırsızdır. Hə, sınırsızdır. Sən vurmağa çalışırsan. İsmail də onu gördü. Qaçsın İsmail. Sonra onu güdür. Aha. Nə olacaq görəsən? İsmail burada pusub. İsmaildən qəfəsiz atım. Yəni həmin yerə yəni nə atsam da qəfə ilə atıram ona. Buna da dəcə. Ona da like atırsansa buna da like atıram. Buna da like atırsan oğlum. Aha. Sən də qeyd elə, dostlar, buradadır. Sən də qeyd eləyir. O da YouTube səhifəsində paylaşacaq. Ona da YouTube səhifəsini abunə olun. İsmailin də İsmailə subsə asan olmasız sizə. Ə, mən obcu videoma baxa bilərsiniz. O videoda İsmailim nədir? Bir çox dərsləri paylaşmışam. Ala, sən vurdu, ala. Kim vurursa 100 qəpi atacağam. Səndəcə 100 qəpi ilə tam oldu, güldürsən. Nəsə, cəhənlə olacaq. Sən boş digıldıs İsmail. Kompalı MP40 digil. Hmm. ihtimali burada değil. Sen de orada. Oy düşsen vurma ihtimali çok iyiydi ya. Burası vuramadı. Neyse. Aha. İhtimal kardan o düştü özün. Yangın açtı sen Hoppa sen vurdu. Sıh. Canavarsın sen. İsmail sen de canavarsın. İçiniz de canavarsın. Canavarsın. <laughs> Senin maskasını akşendi. Hoşmanın. Sonra hasar yoktu. Bu. Hayır nasıl? Neyse. Hep sonra İsmail İsmail'e vurar. İsmail pek akran girişi. Sen de kardiyon attı. Böyle. Allah. Elimde de vuracağız Ha. İsmail düşmeseydi yangın tutmazdı onu. Sen aldıran düşmeseydi tutmazdı yangın onu. Yangın yeseneydi. Ha İsmail'in yeri çok pisti. Hem şu şey böyle yerde olanda İsmail uzurdu. Ben de evvela böyle yerde olanda uzurdum. Jubilee oynamış oldu Aha, İsmail kardan attı. Ancak İsmail izledi bu nedir? Sen izle maç etmesi, kesme... sen maç etmesi lan da. Prosta bak hocam İsmail e Bana bakmasın. Aha sen vurur vur. Reyler ne kafayı Aha sen yerde pisiydi. Ama İsmail vuramadı neyse. İsmail vurur sen. Sen vuracaksın. sen vuracaksın. 100 faiz vuracaksın. Ben vuramadım. E, İsmail kaldı burada. Aha İsmail. Ay İsmail öldü. Sen vurdu. İsmail'in her yeri çok pis idi. <coughs> sen vurdu dostlar. Sen neyin iyi görüyorsunuz? Sen çok zor oynuyorsun. İsmail de yakışıyor. Aha İsmail doğru kulaştı da. Diyesin Sen, Sen ne yapıyorsun? Ben oynadım. Ben İsmail'iz diye yaradım. Çeçer indirseniz izlemeye. Şöyle İsmail'e inir. İsmail burada sandı İsmail. Neşen fırsatlar geldiler bu. Aha. Sen alıp attı. Görsün tutacağı. Tuttu. 25 tane apardı e, İsmail'den. 3 leşi var onun 9-20 hasarı var diyesin. Bilmiyorum tam görmedim. Neyse. Dur İsmail. Oy sen vurdu. Ay da sen vurdun. Ben cilme şarası attım. 4 0 daha dostlar. İsmail görsen kompakt atabileceğiz. Ya yani atsa İsmail çok dehşetli bir oyuncu derdi. Aha, bir şey olsun gelir. Sen. Aha, Hoppa canavar. İçiniz de canavarsız. Sen yeni de gülme aşağıya İkisi de bu demirin üstünde demiş. Neyse. İsmail ACB seçti. Aha. İsmail de ACB ve Pompala Deagle. de boş Deagle oluyor Şimdi bakalım biz de onun Görürüm. Aha. Diyan diyan. İsmail. Eğer İsmail eğer her er, vuracak onu. Hakikaten vurarım anca. İsmail. Aha. Ne oldu? Dala da girişin de. E bak çadırı. Oy. E. Ben burada ses atsın görsen şey O tuttu ya. Onu yukarı çıksaydı tutmazdı. Ne diyor ki? Sen kafa da ha çıksaydı. Ha üstünde boş değil olmuş. Ha. Aha, sən görüşürsən. Sən. Sən. Sonra yuxarı dönüb vurma şansı var göz. Aha. Nə olsay vuranda? Birəmiş əsretdi. Alsana bağa saldır. Haydi doğru quraşdır çox otanda dostlar, bağa düşür. Mənimə qədər atıb belə bağa düşmüşəm. <laughs> Aha. Uh -huh. Hadi Sen anlayın. Aa oh, alanda oğlum. Aa. Oh. Sen burda. Vurdu ee. sen. Ya o, o. sen vurma şansı var idi. Vuramadım. Sen yendicirdin. Aba oh, aba. Oh, aba oh. oh, yangın attı. İsmail arkasında dermişler yani, de olsa. Sen onu vuracak. Abi böyle mantıklı vurabilir. Çünkü. Ya da vuramadı. Çünkü o kıraktan kalmıştı. Aa oh, sen yumruğa geldin. Aha. Vurdu yumruğa İsmail'i. İsmail öldü. Yine gülme şansı hazır. <laughs> 6-0. 6-0'dan İsmail comeback elese var. Ha. Geri dönüşte. Yani çok daha şartlı bir oyuncudur. Ha. Hakikaten çok maraqlı olurlar. Aha. Bunlar ayrı ayrı yerlerdedir. İsmail elbirli sonra taraftadır. Sonra elbirli İsmail o taraftadır. Saf bildiler birbirlerine yerler. Osa bu ata hesab hesab olub. Yəni əvvəlki hesabında əvvəla bilisəkəndə King Pro idadı. Başqa səbəbdir. İndi X hesabı psix yoxdur. Yəni dostlar, ə, özü də hesab satmayıq. Satmayıq. Yəni videonu da paylaşıram. Yəni siz də istəsəz onun keçib kommentə yazıla bilərsiniz. Biz sizə necədir? Hansı videosudur? Yəni bu hesab kaslanı göstərdim. Videoda belə yazılıb. O videosunda Onları seninle araba saklayabilirsiniz. Görün, İsmail iniyor. Aha. İsmail. Aha. Burada bir dostum. Oy, sen vurdu. Bel dostlarımız. Kazanan Azıl Çinç. Neyse dostlar, bu günlük bu kadar. Ümit edilen video hoşunuza yarar. Video like atın ve kanalıma bulun. Ve ben dostlarım da kanalına abone olun. Sağ olun, sağ olun, qalın. Gələcək videolarda görüşmək üzrə.